Yaşamak istemiyorum. Eşyamı kurtaramadım bir haftadır. Kardeşim nedir ya? Bırakın kardeşim. Kolumu bırak. Bırak kolumu. Ben ölmek istiyorum. Televizyonlara telefon ediyorum. Kimse gelmiyor. Kaymakamlık burada yok. Bir haftadır kaymakamlık yok. Vali yok. Emniyet müdürü yok. Muhtar yok. Ondan sonra şeyde yok. Yok kardeşim, kimse yok. Ya nedir? İzmir'de en fazla elli tane bina yıkıldı. Ya bunların eşyasını bir kurtaramıyorsa, hani nerede beyaz eşya fabrikalar nerede? Tüketim, tüketimi, bu fabrikalar nerede? Birer tane buzdolabı bize vermiyorlarsa bunlar batsınlar, batsın bu fabrikalar, firmalar. Biz vergi verdik. altmış beş senedir ben vergi verdim. Ben, ben yemedim, içmedim. Devlet dairesinde çalışırken beş kuruş para kaçırmadım. Vergimi tek kuruşuna kadar verdim. Ben gece de çalıştım. Muhasebe bürosunda, eşimin muhasebe bürosunda. Ben insanlıktan çıktım. Ben bir haftadır yaşamıyorum. Sekiz gündür yaşamıyorum. Ben depremde, ben depremde on beş gün bir dakika ya, öldüm ama ben hala ölüyüm. Yaşamak da istemiyorum. Gerekirse çıkarsınlar balkona. Ben balkondan kendimi atmak istiyorum. Yaşamaktan nefret ettim arkadaşlar. Ben nasıl vatandaşım? Biz nasıl vatandaşız? İzmir'de Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyeler, C H P'li belediyeler, gönüllü vatandaşlar var. Hani kardeşim, hani kaymakamlık, hani Kızılay, hani diğer şeyler nerede kardeşim?
Kaymakam burada.
Yok.
Hayır sen ne istiyorsan yazacağız, alacağız sana.
Şapkadan değil. Tansiyon istemiyorum.
Sen rahat ol ya.
Tansiyon mansiyon öleyim ya.
Sen rahat ol. Ya her şeyi halledeceğiz, halledeceğiz. Sabır, sabır.
Nasıl halledeceksin ya? Ya bir haftadır ne hallolmuş?
Halledeceğiz. Söz, söz.
Bir haftadır ben yaşamıyorum. Kızım elli sefer yukarı çıkmaya çalıştı. Elinde bir tane ütü. Polis diyor ki sen bu hangi daireden aldın diyor. Polis bunu söylüyor. Bana diyor ki sen nasıl girersin içeri? Ya ben ölmüşüm ya. Ben ölmüşüm kardeşim. Nedir bu ya? Nerede bu televizyonlar? Nerede şov? Nerede hür şey? Nerede bu televizyonlar? Görmek istiyorum. Neden bu milleti televizyonlarda çıkarmıyorlar? Neden konuşturmuyorlar? Ben insan değil miyiz? İzmir olunca böyle mi olması gerekir? Ya İzmir'de gönüllü vatandaştan başka. Devlet kuruluşları nerede kardeşim? Nerede bunlar ya?
Halledeceğiz, halledeceğiz. Sen emin ol. Sen gel. Yardım edeceğiz.
Ben kimse bana yardım edemez.
Allah. Edeceğiz yahu.
Kaymakam seni çağırıyormuş.
Allah Allah, gel, ne istiyorsun sen? Psikolojiler bozuk tabii. Şu an psikoloji herkesin bozuk.
Arkadaşlar siz de şöyle geriye alalım.
Ben yüzlerce
Ya bir şey yapmadım ki. Kendi, kendi dondu zaten.
Ya burada
Hocam isterseniz şöyle müsait bir yere alın. Su falan verin.
Keşke depremde ölseydim ben.
Sosyal mesafe. Beyler.
Keşke depremde ölseydim ben. Keşke ölseydim. Yaşadıklarımdan yüz sefer öldüm. Öldüm vallahi öldüm ya. Ya böyle şey olmaz ya. Aa, bina yıkıldı. Daha komple bitmedi. Daha onlar için parayı ödeyeceğim ben.
Gel bir şey Gel gel.
Böyle şey olur mu ya?
Gel içeride bir şey yapalım.